Akıl küpüne tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Gözlem gücünüzü sonuna kadar test edeceğiniz efsane bulmacalarla geldik. Bugünkü bölümde karşınızda efsanevi İtalyan brainrot karakterleri var. 3 zorluk seviyesi kolay, orta ve zor olmak üzere toplamda 60 heyecan verici soru ve her biri için sadece 10 saniyen var. Her doğru cevap sana bir puan kazandıracak. Bakalım baskı altında ne kadar keskinsin. Şimdi videomuza yorum bırakan herkese özel bir teşekkürümüz var. Akıl Küpü bir çekiliş düzenledi ve düşüncelerini bizimle paylaşan bazı şanslı izleyiciler bugünkü videoda adlarını duyurdu. Sen de bir sonraki videoda yer almak istiyorsan yorum yapmayı unutma. Quiz eğlencesine katıl, hazırsan hemen abone ol ve başlayalım. Kolay seviyelerle açılışı yapıyoruz. Bu tralalero tralala emojileri arasından farklı olanı bulabilir misin? Harikasın. İşte burada bir timsah, yani Sneaky Crocodila Tralala. Bakalım bir sonraki farklı olan emojiyi bulabilecek misin? Bu Bombardiro Crocodilo emojileri arasından farklı olanı bulabilir misin? Bravo! Bombombini Gusini'yi yakaladın. Gözlerin keskin, zihnin hızlı. Hadi sıradakine geçelim. Bakalım bu iki emojiyi bakarak Brainrot karakterini tahmin edebilecek misin? Harikasın. Bu emojiler Tung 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 Sahur'u anlatıyor. Sen de Tung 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 Sahur'u benim kadar seviyorsan yorumlara yaz. Bu Tung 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 Sahur emojileri arasından farklı olanı bulabilir misin? Muhteşem, elinde pala bıçak olan Tung Tung Sahur. Tung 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 Sahur'u benim kadar seviyorsan videoyu beğen. Bu resimde gizlenmiş Tung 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 Sahur'u bulabilir misin? İşte burada saklanmış, gözlerin lazer gibi keskin. Hadi sıradakine geçelim. Evcil hayvanınız olarak hangisini tercih edersin? Tralalero Tralala mı yoksa Bombardiro Crocodilo mu? Tralalero Tralala diyenler beğensin, Bombardiro Crocodilo diyenler abone olsun.
Bu karakterlerden gerçek Lirili Larila hangisi? A mı, B mi yoksa C mi? C seçeneği doğru. Gözlem yeteneğin harika. Hadi sıradakine geçelim. Bu Lirili Larila emojileri arasından farklı olanı bulabilir misin? Kakto Hipopotamo. İşte burada harikasın. Bakalım bir sonraki farklı olan brainrot karakterini bulabilecek misin? Bu Kakto Hipopotamo emojileri arasından farklı olanı bulabilir misin? Unto Tobi Top Top, harika iş çıkardın. Hadi sıradakine geçelim. Optik illüzyon zamanı. Bu resimde gizlenmiş brainrot karakterini tahmin edebilir misin? Çimpanzini Bananini, gözlerin keskin, zekan parlak. Hadi sıradakine geçelim. Bu Çimpanzini Bananini emojileri arasından farklı olanı bulabilir misin? Papagini Bananini, süper iş çıkardın. Hadi sıradakine geçelim. Bu tung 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 sahur emojileri arasından farklı olanı bulabilir misin? Elinde balta olan tung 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 sahur. Muhteşem gözlem yeteneği. Hadi sıradakine geçelim. Bır bır patapim hangisi? A mı, B mi yoksa C mi? A seçeneği doğru. Gözlem yeteneğin harika. Hadi sıradakine geçelim. Bu tralalero tralala emojileri arasından farklı olanı bulabilir misin? Sneaky Krokodilla Tralala. Harika ilerliyorsun. Hadi sıradakine geçelim. Bu Bombardiro Crocodilo emojileri arasından farklı olanı bulabilir misin? Bombombini Gusini, gözlerin keskin, zekan parlak. Hadi sıradakine geçelim. Bu kaktüsler içinde gizlenmiş Lirili Larila'yı bulabilir misin? İşte burada saklanmış. Muhteşem gözlem yeteneği. Hadi sıradakine geçelim. Bu Lirili Larila emojileri arasından farklı olanı bulabilir misin?
Kakto Hipopotamo, güzel iş çıkarıyorsun. Hadi sıradakine geçelim. Hangisinin çifti yoktur? Bakalım bulabilecek misin? Bombardiro Crocodilo, gözlerin keskin, harikasın. Hadi sıradakine geçelim. Bu çimpanzini bananini emojileri arasından farklı olanı bulabilir misin? Kaktusini bananini, muhteşem gözlem yeteneği. Hadi sıradakine geçelim. Bu resimde gizlenmiş Burbaloni Luliloli'yi bulabilir misin? İşte burada. Harika iş çıkardın. Hadi sıradakine geçelim. Orta seviyeye hoş geldin. Bakalım bu Burbaloni Luliloli'lerden farklı olanı bulabilecek misin? Gözlerin lazer gibi. Evet, Hindistan cevizinin içindeki kurtçuk. Şimdi sıradakine geçelim, zorlaşıyor. Bakalım Boneca Ambalabu karakterini tanıyabilecek misin? A mı, B mi yoksa C mi? Harikasın. Evet, B seçeneğiydi. Tam isabet. Buraya kadar doğru yapanlar yorumlara 22'de 22 yaptım yazsın. Sıradakine uçalım. Şimdi yine Ambalabu zamanı ama bir tanesi değişik. Farklı Boneca Ambalabu'yu bulabilecek misin? Harikasın. Krokodilo Ambalabu'yu buldun. Bu karakter suda yaşar ama senin zekanda boğuldu. Hadi bakalım, sıradaki görsel geliyor. Bak şimdi. Sadece iki emoji var. Bakalım bu iki emojiye bakarak Brainrot karakterini tahmin edebilir misin? Aynen öyle. Bu Fruttodrillo tropikal meyvelerle beslenip beyin yakıyor. Eğer Fruttodrillo'yu seviyorsan videoyu beğen hadi. Karşında Fruttodrillo'lar. Bakalım farklı olan Fruttodrillo'yu bulabilecek misin? Süpersin, karpuz olanı buldun. Tropik karpuz delisi Fruttodrillo seni tanısa kafaya alırdı. Devam ediyoruz. Sadece bir silüet görüyorsun. Sence bu kaç numaradaki Brainrot karakteri olabilir? 3 numara Burbaloni Luliloli. Silüetten tanımak senin işin. Hadi sıradaki gelsin. Optik illüzyon zamanı. Tahmin et bakalım. Bu gizlenmiş Brainrot karakteri kim?
Harikasın! Cappuccino Assassino. O kahveyi içmeden bile enerjini yükseltti. Sıradakine geçiyoruz. Hazır mısın? İki emoji seni bekliyor. Acaba bu emojiler hangi brainrot karakterini temsil ediyor olabilir? Muhteşem! Bu ballerina Cappuccino. İçinden latte akan bale ayakları. Seviyorsan yorumlara latteyi seviyorum yaz. Şimdi Cappuccino Assassino karakterlerinden biri biraz değişik. Bakalım farklı olanı bulabilecek misin? Süper! Ballerina Cappuccino. Suikastçı gibi dans ediyor. Senin zekan da onu hemen fark etti. Devam edelim. Karşında ballerina cappuccino'lar ama biri başka bir tarzda. Farklı olanı görebiliyor musun? Şahane! Ballerina Cototina. Bu kedi bale yaparken etek giyen tek karakter olabilir. Sıradaki gelsin. Boneka, Ambalabulardan biri normal değil. Bakalım farklı olanı bulabilecek misin? Harikasın. Göbek cevizi olanı yakaladın. Bu karakter tropikal değil, direkt yerel pazardan. Sıradaki geliyor. Burbaloni Lulilolilerden biri hafif farklı. Gözlerin bunu görebilecek mi? Gördün! Hindistan cevizli kedi. Gizlenmiş ama senin gözünden kaçamaz. Yorumlara kedileri seviyorum yaz hadi. Silüeti gördün. Şekli şemali tanıdık geliyor mu? Hangi brainrot karakter bu sence? Süpersin! Bobrito Bandito! Gölgesi bile tortilla kokuyor bu karakterin. Şimdi sıradakine geçiyoruz. Bobrito Banditolar arasında biri karizmatik. Bakalım onu bulabilecek misin? Tam isabet. Gözlüklü Bobrito'yu buldun. Güneş gözlüğü takıp bile kendini saklayamamış senden. Devam edelim. Karşında 3 emoji var. Bunlar bir brainrot karakteri anlatıyor. Tahmin edebilir misin? Doğru bildin. Bulbito Bandito Traktorito. Üçlü kombinasyonun delisi bu karakter. Yorumlara bu karakteri sevdiysen yaz. Bulbito Bandito Traktorito'lardan biri sıra dışı. Farklı olanı bulabilecek misin?
Buldun! Patates taşıyan traktör. Bu tam bir köy festivali ruhu. Seni festival komitesine alıyoruz. Şimdi 3 emoji grubu var. Ama biri bu dünyadan değil gibi. Sence hangisi farklı? Evet, C seçeneği orangutini ananasini, tropik ruhlu bir orangutan. Eğer sen de orangutan seviyorsan videoyu beğen. Orangutini ananasinilerden biri farklı. Bakalım onu hemen bulabilecek misin? Mükemmel gözlem. Sünger Bob'un evi olanı buldun. Çizgi film karakteriyle Brainrot birleşince işte böyle olur. Devam edelim. Cappuccino Assassino'lar arasında biri biraz fazla espresso almış. Farklı olanı bulabilecek misin? İşte orada. Gözlerinden enerji fışkırıyor gibi. Senin dikkatine şapka çıkarılır. Senin de favorin ise yorumlara kahveyi seviyorum yaz. Ballerina cappuccino'lar arasında bir yabancı dans ediyor. Bulabilir misin? Harikasın Croco Ballerino. Hem dans hem timsah. Bu karakter timsah gözyaşı değil, ter akıtıyor. Bakalım bu iki emojiyi bakarak brainrot karakterini tahmin edebilir misin? Bravo! Bu emojiler Trippi Troppi'yi anlatıyor. Eğer Trippi Troppi'yi sevdiysen yorumlara yaz. Bu Trippi Troppi emojileri arasından farklı olanı bulabilir misin? Evet, Trulimero Trulicina. Tam bir antikacı dükkanında kaybolmuş gibi. Gözlerin lazer gibi kesiyor resmen. Bu resimde gizlenmiş Trippa Troppa karakterini bulabilir misin? Harikasın. Bak işte buraya saklanmış. Senin gibi dikkatli gözlere helal. Bakalım sıradakini de görebilecek misin? Bu brainrot emojilerinden hangisinin çifti yok? Dikkatli bak bakalım. Aferin sana. O yalnız Cappuccino Assassino. Yalnız ama kahveli gerçek bir içsel drama. Şimdi sıkı dur. Bu illüzyon arasında gizlenmiş brainrot karakterini tahmin edebilir misin?
Süpersin! La Vacca Saturno Saturnita. Hem inek hem gezegen. NASA bile şaşırdı. Sen uzay programına alınmalısın. Bu La Vacca Saturno Saturnita emojileri arasında farklı olanı bulabilecek misin? Buldun işte. Kaz ayaklı olan. Bu ayaklarla moonwalk yapar, sen de gözlerinle galaksiler arası bir tur atarsın. Bu illüzyon resmin içinde gizlenmiş brainrot karakterini bulabilecek misin? Evet, Udin Din Dun Madin Din Dun. Bu isimle heavy metal albümü çıkarılır. Şimdi dikkat. A, B ve C seçeneklerinden hangisindeki emoji grubu farklı? B seçeneği. Çünkü içinde gizlice Udin Din Dun Madin Din Dun vardı. Senin dikkat seviyen çok yükseklerde. Bu Udin Din Dun Madin Din Dun emojileri arasında farklı olanı bulabilir misin? Mükemmel. Ayaklı portakal. Hem C vitamini hem zeka parıltısı. Sen tam bir meyve kokteyli gibisin. Bu iki emojiyi incele ve hangi brainrot karakterini anlatıyor olabilir? Tahmin et. Evet, Spijuniro Golubiro. Gizli ajan ama hafta sonları güvercin besliyor. Yorumlara yaz bakalım. Bu karakteri sevdin mi? Bu Spijuniro Golubiro emojileri arasında farklı olanı bulabilir misin? Bulmuşsun bile. Bobrito Bandito, tam bir burrito içinde yaşayan dedektif kahraman. Senin gibi dedektif gözlere selam. Şimdi illüzyon zamanı. Bu resimde hangi brainrot karakter gizli? Evet, ta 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 sahur. İsim olarak şiir, görüntü olarak da karabasan gibi ama sen hemen tanıdın. Bu ta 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 sahur emojileri arasından farklı olanı bulabilir misin? Harikasın. İki elli sahur. Sanki çatal bıçakla doğmuş. Bakalım sıradakini de çözebilecek misin? Bu İtalyan brainrot emojilerinden hangisinin çifti yok?
Süpersin. Yalnız Bombardiro Crocodilo. Hem yalnız hem patlayıcı. Senin gibi gözlem canavarına saygılar. Bir trippi troppi daha geldi. Bu emojiler arasında farklı olanı bulabilir misin? Harikasın. Trulimero Trulicina yine araya karışmış ama sen gözünden kaçırmadın. Adeta bir görsel dedektif gibisin. Şimdi ters köşe zamanı. Bu brainrot emojileri arasında hangisinin çifti var? Muhteşem! Patlamaya hazır Svinino Bombondino. Eğer sen de çiftleri sevdiysen yorumlara yaz. Bir Svinino Bombondino testi daha. Bu emojiler arasında farklı olanı bulabilir misin? Evet, yapraklı olan doğaya dönüşün brainrot hali. Senin gözlerinle Amazon ormanında yol buluruz. Bu udin din dun ma din din dun emojileri arasında farklı olanı görebilecek misin? Harikasın. Portakal yine orada. Portakal seni seviyor belli ki. Sen de yorumlara portakal seviyorum yaz gitsin. Bu brainrot emojileri arasında hangisinin çifti var? Evet, çift tung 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 sahur. Bunlar ikili takılır. Senin de ikili takıldığın kim? Yorumlara yaz. Ve geldik illüzyonlu final soruya. Bu görselde gizlenmiş brainrot karakterini tahmin edebilir misin? Bulduysan yorumlara yaz. Çünkü bu kadarını başaranlara brainrot madalyası veriyoruz. Bugünkü meydan okumaya katıldığın için teşekkür ederiz. Kazandığın puanları da aşağıya yorum olarak bırakmayı unutma. Ekranın sağında ya da solunda seni bekleyen yepyeni meydan okumalar var. Hemen tıkla, bir sonraki quizin şampiyonu ol. Ve daha fazla heyecanlı quiz için abone olmayı da sakın unutma. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.